Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis haşhaşlı çörekler yapacağız. Bunun için öncelikle ılıtılmış sütümüzü kabımıza alıyoruz. Daha sonra toz mayamızı sütümüzün içerisine ilave ediyoruz. Şekerimizi de ilave edip mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk mayalanma işlemimiz tamamlandı. Şimdi diğer malzemelerimizi katarak devam edelim. Öncelikle sıvı yağımızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra şekerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu da ekleyerek karıştırma işlemimizi tamamlıyoruz. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Unumuzu ilave ettikten sonra artık yoğurma işlemimize başlayabiliriz. Unumuzu ağır ağır hamurumuz kıvam alana kadar ekliyoruz. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz kıvam alana kadar iyicene özüyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelene kadar iyicene hamurumuzu yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Bu şekilde hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz gördüğünüz gibi mayalandı. Bir saat kadar mayalandı. Haşhaşlı sosumuz için tereyağımızı tavamıza aldık. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı da tereyağımızın üzerine ilave ediyoruz. Haşhaş ezmesini de tereyağımızın üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Şekerimizi de sosumuzun içine ilave edip karıştırıyoruz. Haşhaşlı sosumuz artık hazır. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Unladığımız masamıza hamurumuzu alıyoruz. Hamurumuzu toparlıyoruz.
Hamurumuzu üç eşit parçaya bölelim. Hamurlarımızı beze yapıyoruz. Bezelerimizin her birini merdane ile açıyoruz. Hamurlarımızı bu incelikte açalım. Soğuyan iç harcımıza cevizi ekleyelim. İç harcımızı hamurumuza yayalım. İç harcımızı güzel bir şekilde yayalım. İç harcımızı güzel bir şekilde yaydık. Şimdi hamurumuzu ikiye bölelim. İkiye böldüğümüz hamurları rulo şeklinde saralım. Hamurlarımızı rulo şeklinde sardık. Bu şekilde devam edeceğiz. Rulo şeklinde sardığımız hamurlarımızı üçlü şekilde aldık ve örgü şekli veriyoruz. Örgü şeklini verdiğimiz haşhaşlı çöreklerimiz hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alabiliriz.
Tepsiye aldığımız haşhaşlı çöreklerimizin üzerine yumurtamızın sarısını sürdük ve şimdi fırına veriyoruz. Evet, haşhaşlı çöreklerimiz pişti. Gerçekten harika oldu. Şu anki kokuyu almanızı isterdim. Bu tarifi şiddetle tavsiye ediyorum. Bence en kısa sürede denemeniz gereken bir tarif. Haşhaşlı çöreklerimizin pişme düzeyini ve içerisini size göstermek istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Yumuşacık bir tarif ve gerçekten harika görünüyor. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.